Hala Tevfik hoşlanıyor benden. Buradaki en uyumsuz Anadolu'lu, cahil, neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Başladım bile. Bir haftaya aşık olur bana.
Ne bir haftası be? İlk günden aşıktım zaten.
Koparıp aldılarsa dallarımdan seni, aynı sigarada oturmak ve bir kahve fincanı, aptalca gülümseyip saçmalamak seni. Özlemek nedensiz uzakta bir canı, sokak ışıklarının parkelerime vuruşu. Bana mı inat yılın Temmuz'unda duruşun, gelememeyi bakır tepsiyle sunuşun. Kalbimin çölünde bir kadın duruşu aşk.
There is a new update in Blood Box where there is new maps and a helicopter.
Ütopyaların adısın, ne ben bizim, ne sen bu sonun suçusun, garipsin.
They also
Bırak, biraz da kurusun ya bırak.
removed the elves and
Sözde sen de durusun. Saçlarının kırıklarını okşa, yalnız o bilirim ağır karanlık aşka. Çevir sırtını, güneşe yasla ve bekle, namelerim gelir bu akşam. Hey, yağan bir yağmur gibi özlemek aralıksız, sararıp yapraklarım, dallarım dayanıksız. Nefes gibi solumak aralıksız. Gelme derim.